Selam. Bugün alakasız bir konudan bahsedeyim ben size. Tabii ben bu konunun uzmanı değilim ancak konunun uzmanlarını dinlediğimde hiç kimsenin bu benim düşüncelerimi dillendirmediğini de görüyorum. Ha, yer yer var tabii. Bazı örneklerini verebilirim ama direkt olarak söylemiyorlar. Mesela bu konuyla ilgili önerebileceğim küçük bir hikaye var. Sabahattin Ali'nin Bir Koyun Masalı var. Bunu dinlemenizi tavsiye ederim. Hani dinlemeniz derken niye diyorum? Çünkü YouTube'da var sesli kitap olarak bir sürü insan okumuş. Oradan şey yapabilirsiniz. Yanı sıra 1984'ü okumanızı öneririm. George Orwell'in kitabı. Daha önce 1984 ve Cesur Yeni Dünya'yı da anlatan bir video yapmıştım. Şimdi toplumlar nasıl yönetilmeli? Evet. En başta söyleyeceğimizi şeyde söyledim. Başlığı başta söylemek mi gerekiyordu bilmiyorum. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Toplumların nasıl yönetilmesi gerektiğinden bahsedeyim. Tabii bu arada yine en sonda söylemem gereki de en başta söyleyeyim. Gereken şey şu, aslında toplumların yönetilmemesi gerekiyor. Yani <clears throat> neden öyle olduğunu da anlatacağım. Biraz ütopik gelebilir size. Ancak bir şeyin ütopya olması bunun gerçekleşemeyeceği anlamına gelmez. Mesela 1984'te distopyadan bahsediyor. Böyle şeylere baktığınızda orada kötü bir şey görüyorsunuz ama bu kötü bir şey aslında sizin iyiyi nasıl yapacağınızı da anlatır. Fakat kötü insanlara hep cazip geldiği için kötüyü tercih ederler. Gerçek iyilik ya da kötülük barındırmaz. Neyse odur. Şimdi burada insanlar hani bir film izliyorsunuz diyelim. Mutlu mesut yaşıyorlar. Hiçbir sorun yok. O zaman o filmin bir kıymeti de yok. Orada bir trajedi olması lazım. Bir aksiyon olması lazım. Dolayısıyla her şeyin böyle dibine kadar boka sarmasının belli başlı sebepleri var. İnsanların istekleri var. Burada bu istekler de aslında çok kötü olduğu anlamına gelmiyor yine. Çünkü insanı geliştiren bu isteklerdir. Egodur insanı geliştiren. Daha önce bu egoyu birçok videoda anlattım ben. Hatta ego, bilinç ve beden arasındaki dengeden bahseden bir video yapmıştım. Ego olması gereken bir şey ama biz dengeyi bulamıyoruz. Şöyle bir durum var, yani insanlar adaletten bahsediyor. Adalet diye bir şey yok. Bu dünya adil bir yer değil. Dünya adalet dünyası değil. Bu dünya denge dünyası. Biz bütün bu dualitede yaşıyoruz neticede. Biz bütün bu zıtlıkların içerisinde dengeyi bulabilmemiz için varız. Dengeyi bulduğumuz zaman zaten her şey güzel oluyor.
Normalde bakıyorsunuz bunu politikada sıkça yapıyorlar. İşte bilmem ne ülkesinde bir partiyle alakalı işte şunu yanlış yaptı, bunu yanlış yaptı, bunu böyle yapsa daha doğru olurdu gibi analizler yapan ve boş beleş konuşan <laughs> insanlar var televizyonda bol miktarda. Uzman tabii bunların hepsi, bakın tırnak içine almak lazım. Bu uzman kişiler bunların yanlış yaptığını düşünüyor. Yanlış düşünüyorlar. Çünkü bazı hükümetler hakikaten çok başarılı. Ancak şunu anlamak lazım. Bir devletin güçlü olması ve çok güçlü olması, garanti veriyorum size, o devletin yönettiği ülkede yaşayan insanların sefil olması anlamına gelir. Hani işte namdan taviz verilmez diye bir şey var ya, laf var ya. Dolayısıyla insanlar da bu şekilde yönetilmeye devam ediyor. Normalde baktığınızda bir devlet tabii ordusu olacak. Devlet güçsüz derken öyle salak sulak insanların hiç yönetmediği bir devletten bahsetmiyorum. Ama önce şunu anlamak lazım. Devlet dediğiniz şey topluma hizmet verecek bir kurumdur. Bir takım organizasyonları yapan bir kurumdur ve halkın hizmetçisidir devlet. Ama halklarda şöyle bir zihniyet var. Halk devlet içindir. Bu bana göre doğru bir düşünce tarzı değil tabii ki. O yüzden zaten bu kadar yozlaşıyoruz. Toplumlar neden yönetilmemeli? Niye yönetilelim arkadaş? Biz koyun muyuz? Bakın ne dedim? Sabahattin Ali'nin Bir Koyun Masalını okuyun, izleyin ya da dinleyin ya da işte hani dedim ya sesli kitap olarak var diye. Kısa bir hikaye zaten. Bütün bu ütopyaların içinde distopyalar, distopyaların içinde de ütopyalar var. Yani mesela Cesur Yeni Dünya'da ütopik bir dünya görüyorsunuz hesapta ama 1984'ün anlattığı distopyadan çok daha kötü bir dünyadan <laughs> bahsediyor aslında. Toplum eğer birey seviyesinde insanlardan oluşuyorsa zaten yönetilmeye ihtiyaç kalmaz. Mesela doktora ihtiyaç kalmaz. Çünkü herkes sağlıklı olacaktır. Avukata ihtiyaç kalmaz, suç işlenmeyecektir. Polise ihtiyaç kalmaz, yani suç işlenmeyecektir. Hakim, birçok meslek zaten yok olacaktır. Bu mesleklerin yok olması demek kötü bir şey değil. Bu işleri yapacak insanlar için de iyi bir şey. Ama insanlar sürekli yönetilmek istiyor. Ve Politikacılar üzerinde tartışıyorlar. Politikacılar amaçları doğrultusunda her zaman en doğrusunu yaparlar. Ama siz bu politikacıların amaçlarının bana hizmet etmek, ülkeyi kalkındırmak, vatanseverlik şu bu falan diye düşünüyorsanız zaten konuyu yanlış zemin üzerinde değerlendiriyorsunuz ve doğru sonuca da varamayacaksınız demektir. Yani ben yönetilmek istemiyorum mesela. Ben yönetmek de istemiyorum. Neden illaki yönetelim ya da yönetilelim? Önce bu kafa yapısından bir kurtulmak lazım. Bu yönetme işi yüzünden politikacıların, din adamlarının, tüccarların kuklası, köpeği olduk ya. Bu kadar saçma bir durum olur mu? Yani sorunu yaratan sistemle sorunu çözmeye çalışıyoruz. Bu sorunu politik sistem yarattı. Kişiler üzerinden ilerlemektense sistemler üzerinden ilerlemek her zaman daha iyidir. Çünkü iyi niyetli bir insanın o sistem içerisinde barınması mümkün değil. Daha önce basit bir örnek vermiştim ben. Gidiyorsunuz mesela bir yerde bir iş buluyorsunuz. Orada işte atıyorum 9 tane vergi müfettişi var. Siz de 10.sunuz ya da polissiniz, ne bileyim ben. Orada eğer o 9 kişi rüşvet yiyorsa ve siz yemezseniz orada barınamayacağınız garantidir. Dolayısıyla ona uymak zorunda kalırsınız çünkü düzen bozuk. Öte yandan eğer bu düzen iyi işliyorsa siz kötü niyetle girdiğiniz yerde mümkün değil size izin vermezler, rüşvet yiyemezsiniz. Şimdi en aşağıdakinden en yukarıdakine herkes devletin malı deniz, yemeyen domuz zihniyetiyle böyle bir hareket edip yukarıdakine küfrediyor ama onun yerine geldiğinde ondan 1000 kat daha kötüsünü yapıyor. Bu sorun bu şekilde çözülmeyecek. Bunun için ne yapmak lazım? Eğitim sistemini düzenlemek lazım. Zaten eğitime de karşıyım aslında. Eğitim değil, öğretim olur. Yani eğitim dediğinizde siz insanı belirli kalıplar içerisine sokmanız gerekiyor. Halbuki herkes kendi aklıyla hareket eder. Başkasının bilgisinden faydalanabilirsiniz ama sadece kendi aklınızı kullanabilirsiniz. Başkasının aklıyla gerdeğe girilmez. Yani böyle bir durum var maalesef ama hep biz akıl peşindeyiz. Yani birinin aklı olsa da bize bir yol gösterse, bir liderimiz olsa, şu olsa, bu olsa. Bu konuyu daha farklı bir açıdan ele alan bu kahramanlarla ilgili bir video yapmıştım. Kahramanlar insanlığı kurtarabilir mi diye. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi buradaki olay tamamen insanların bilinçsizliği ve kötü niyeti. Ama ben en temelde insanların aslında şey olduğunu düşünürüm. Yani temelde iyi olduklarını düşünürüm. Böyle düşünmek daha bir hoş geliyor. Gerçek olmasa bile.
Fakat manipülasyona çok açıklar. Her halükarda herkesi o kadar kolay manipüle edebiliyorlar ki. Ve bu sistem böyle yürüyor gidiyor. Neden yönetileyim ya? Yani aklı başında insanın yönetilmeye ne ihtiyacı olur? Elbette ki belli başlı kurallar olacaktır ve buna göre hareket eder insanlar. Ama şimdi bakıyorsunuz gidişata, bütün dünyada böyle yukarıdan saçma sapan bir kanun getiriliyor ki yasalar adil oldukları için yasa değildir. Yasalar sadece zenginlerin haklarını <laughs> korur. Yani bu gerçeği anlamak lazım. Anlayamayan zaten onun o yapacak bir şey de yok ya. Dolayısıyla toplumlar nasıl yönetilmeli dediğinizde aslında yönetilmemeli. Hiç kimse yönetilmemeli. Önemli olan bireyi kendi kendini yönetebilecek pozisyona getirmek lazım. Sizin birine kötülük yapma demek kadar neye benziyor bu biliyor musunuz? Yolda böyle tümsekler var ya hani. Bu tümsekler geri kalmış ülkelerde gittikçe yükselir. Hatta Arap ülkelerinde en yükseğidir. Onlar o yüzden böyle büyük dört çekerli yüksek arabalar kullanırlar. Şimdi bir insana 20 kilometre hızla gidilmesi gereken bir yerde siz bunu kendisi bilmiyorsa ve orada rally yapmaya çalışıyorsa mecburen tümsek koyuyorsunuz ve toplum ne kadar geriyse toplum, bu tümsekler de o kadar yüksek oluyor. Bir korelasyon, ters bir korelasyon var aralarında. İnsanlar önce bu seviyeye gelmeli. Hani diyeceksin öyle saçma şey olmaz, insanlar kötüdür. Yok arkadaş, değildir. Yani en temelden başlayıp bu para mevzusunun nasıl ilerlediğini önce öğretmek lazım. Hatta paranın olmaması lazım. Altın standardına geçilmesi gerekiyor. Çünkü para nasıl basılıyor? Hesapta bu Bretton Woods anlaşmasına göre 1944'teydi yanlış hatırlamıyorsam bir anlaşma yapıldı. Rezerv para olarak dolar belirlendi ve bunun sonucunda da doları basan da bankadaki altın miktarında basacaktı. Onlar şimdi ama böyle olmadı. Banker diyor ki ben nereden bilecek lan diyor, benim kasamda ne kadar altın var. Boşa para bastılar. Boşa para basmak demek enflasyon demek. Bugün geldiğimiz nokta zaten şey değil, ekonomik kriz falan değil. Bu bir sistemin çöküşü. Yani yozlaşma aslında. Ahlaki olarak insanlar dibe vurdular. Belki de böyle olması gerekiyor. Belki en doğrusu budur. Bunu bilmiyorum ben. Ama hoş bir durum değil. Bunun üstesinden gelmek, bu sorunu yaratan sistemleri tamamen değiştirmek, yolu tamamen değiştirmek. Çünkü politikayla bu iş çözülmez. Dinle, din adamlarıyla bu iş çözülmez.
Politikacılar sizi birbirinize düşman etmek ve bundan çıkar sağlamak için varlar. Savaşlarda kimler para kazanıyor? Ya bir toplumda düşünün, bir ülkede yaşayan bir insan başka bir ülkedeki insana niye düşman olsun? Savaşlar her zaman hükümetler arasında yapılır. Ben niye bir Rus'a düşman olayım ya da ne bileyim bir kimseye niye düşman olayım yani? Burada hep çıkar ilişkileri vardır ve savaştan kimler para kazanıyor hepimiz biliyoruz yani. İlaç firmaları, silah satıcıları, bankalar, petrol üreticileri, çıkartıcıları işte. Bunun gibi şeyler var. Ve bu hep böyle gidiyor. Hiç değişmiyor. Biz de bir iki tane tweet okuyup Allahu Ekber deyip gidip bir yerlerde birilerini öldürüyoruz. Yani bu kadar saçma iş olur mu arkadaş? Ya burada bir gariplik var. Toplumları yönetmeden önce insanları belirli bir seviyeye getirmek lazım. Ama burada işte otorite hiçbir zaman gücünü kaybetmek istemediği için sürekli olarak her şeyi manipüle ediyor. Çünkü otoritenin orada kalabilmesi için mecburen gücünü elinde tutması lazım. Gücünü elinde tutabilmesi için korku unsuruna ihtiyaç vardır. O yüzden teröristler vardır. Terörist dediğiniz şey en büyük teröristler devletlerdir. Yani o mu yönetecek beni? Ben istemiyorum. Bana hiçbir şeyin dayatılmasını istemiyorum. Ben bir başkasının hakkını çiğnemediğim sürece sen bana saçma sapan şeyler nasıl getirirsin, kurallar getirirsin? Yani ben istemiyorum o kurala uymak. Hal böyle olunca işte herkes aynı şekilde yönetilmek zorunda ya, bu işin içinden çıkılamaz hale geliyor. O yüzden bakıyorum işte böyle insanlar yanlış bir zemin üzerinde ilerledikleri için yanlış yapıyorlar diyorlar başkalarına, politikacılara. Politikacılar yanlış yapmıyor. Onlar kendi amaçları doğrultusunda en doğru olanı yapıyorlar. Çünkü onun görevi o. Senin görevin de bu gerçeği anlamak. Kısaca anlatmaya çalıştım. Aslında bu konu üzerine daha çok konuşulur da. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.